Bir kadınla özellikle günümüzdeki e, günümüzdeki ilişkilerde özellikle bir bayan arkadaşım veya kadın arkadaşım varsa, hatta erkekler için de e, söylüyorum. E, boş erkekler diyeyim. Bir araya geldiği zaman veya kadın bir araya geldiği zaman e, bir kadınla ne konuşacağız? Bir kadın hemen konuyu şeye getiriyor. Paraya, maddeye. İşte ne iş yapıyor, ne kadar kazanıyorsun. Ama e, dolu erkek, muhabbet olan bir erkek, yani entelektüel birikim olan bir erkek ise konuşması şöyle. İşte spatyum, ölüm sonrası, e ondan sonra e, ahiret, şu hani metafizik, bunları konuşarak daha e, birikimli, o muhabbeti genişletmek, o muhabbet e, oradan kalktığın zaman bir şeyler öğrenelim. Ama günümüz ilişkileri o kadar maddeci olmuş ki, o kadar kötü olmuş ki sürekli hep para, sürekli hep şu. Biz bu dünya boş, biliyor musunuz? Bu dünya boş. Ölüm anında, ölüm sonrası bu dünyanın ne kadar boş olduğunu anlayacağız. O yüzden diyorum ki ilişkilerde erkek olsun bayan olsun veya özellikle kadınlara diyorum ki kadınlar bir araya geldiğimizde ilişki gerçeklerden konuşalım. Paradan konuşmayalım, maddeden konuşmayalım. Bir metafizik konuşalım. E, reenkarnasyon konuşalım. Spatyum konuşalım. Ruh konuşalım. Kur'an-ı Kerim konuşalım. Bunları konuşalım. Neden konuşalım? Çünkü siz kendinizi yetiştirmediniz. Boşsunuz. Boş olmayın. Dolu olun. Kendinizi geliştirin. Okey mi? Kendinizi geliştirin. Bu dünyadan ibaret değil bu hayat. Hayat bu dünyadan ibaret değil. Dünya bu dünyadan ibaret değil. Tanrı bizi sadece bu dünyayla projelendirmedi. Biz sadece bu bedende, ruhumuz bu bedende şu anda hapis. Özgürlüğe koşacak. Özgürlüğe gidecek. Allah'ın yanına gidecek. En büyük güç Allah'tır. Bunu herkes bilsin. Bunu herkes duysun. En büyük güç Allah'tır. Ondan başka hiçbir güç yoktur. Ne paradır, ne kadındır, ne makamdır, ne şudur, nedir budur. Siz bu, bırakın bunların sevgisini kazanmayı, Allah'ın sevgisini kazanmaya çalışın. Bunu yapabilecek iradeniz, gücünüz var mı? Zannetmiyorum. Herkes bu dünyaya dalmış. Herkes bu dünyaleşmiş. Herkes maddileşmiş. Biraz kendinize çek edin. Biraz kendinize gelin. Bugün varız, yarın yokuz. Belki şimdi ben bu konuşma yaptıktan sonra öleceğim. Belki o ölecek, belki şu ölecek. Ne götüreceğiz? Biz bu dünyaya insan olmaya geldik. Hayvani duygulardan, dürtülerden uzaklaşıp insan olmak, merhametli olmak, vicdanlı olmaya geldik. Bir dünyada hepimizin bir görevi var. Mesleki görevden bahsetmiyorum. O görev bittiği zaman ruhsal görevler gelecek, seni ölüm, ölüm sonrası götürüp gidecek. Bitti.